Merhabalar. Ee, bugün gördüğünüz gibi güzel giyindim. Güzel bir kıyafetimi sevdim. Bu en favorilerimden biri. Her neyse. Ee, Bora dedi ki bir şeyler yapalım. Aklımda benim birkaç fikir var. Sen dışarı gel, geleceğin yeri biliyorsun dedi bana. Ben de hemen böyle geldim, hazırlandım, bu elbisemi giydim ve onun yanına gideceğiz. Ama nereye gittiğini söylemediği için e, kendimiz birkaç fikir bulacağız mecbur bir şekilde. Benim aklıma elbiseyi giyerken şu geldi. Arka tarafta hatırlarsınız benim önceki videolarımdan birinde e, Jackson hatta ilk geldiği videoydu. Bir yemek masası, yemek platformu tarzı bir yer var. Orasını söylediği aklıma geldi. Yani orayı düşündüm. Ki doğru düşündüm mü bunu anlayacağız ki doğru düşünmüşüm. Ya bekliyor orada beni. Yemek de kurmuş. O yerim seni. Geldim. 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 Şey... Ne? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. O kim? O kim? Bora hey. Piş hop. <laughs> Baksana bana artık. O kim? Konuşsana benimle. Aa şaka gibi. Sen kimsin ya? Pişt. Aa. Aa çok sinirsiniz Bora. Bekle, bekle. Aa, bana bakmıyor, bana bakmıyor. İlla ben buraya çıkayım yani ha? Bora.
Yemeğimizi niye bölüyorsun?
O kim? Aa bak. Aa, bir de benim kıyafetimin de aynısını giymiş. Hale bak. Hale bak. Ay. Ne yapıyorsun ya?
Aşağı inin.
Aa, beni aşağı ittiriyor. Al tamam indim, indim. Ne var? Ne var?
Kırmızı çok yakışmış hayatım.
<laughs> Şaka mı yapıyorsunuz ya? Bu kız kim ya?
Yemek de çok iyi.
Ha illa böyle olacak. İlla böyle olacak. Okey. Okey. Al. Al.
Dur sıkma, dursana.
Sen, sen ne yapıyorsun ya? Engelliyorsun. Sana da sıkarım. Git.
Uzaklaş buradan, yaklaşma bize, git şu tarafa ya.
Ya.
Karımı rahatsız etme, git.
Karım benim, saçmalama ya. Benim karım. O kim ya? Bir de benim çakmam farklı bir elbisemi giymiş. Gitti oturdu. Ya tamam tamam geldim işte bu tarafa, niye itip duruyorsun?
Catalina'm rahatsız oldu senden, yürü hadi yürü.
A tamam al. Rahatladın mı? Uzaklaştım.
Pardon karıcığım, geldim hemen.
Ya sinir ya. Bir de gitti tekrar oturuyor benim çakmamla. Gitmiş farklı bir renk kıyafetimi giymiş. Ay nereden buldun onu acaba? Ha nereden buldun? Bir dakika, bir dakika, benim envanterimde var mı? Var tabii ki, yayın var. Sen bekle şimdi, sen bekle. Sen hiç bulaşmayacağım. Sen gel, sen gel. Gel sen bir aşağı. Aşağı gel sen bir.
Kimsin hiçbir fikrim yok. Pişt. Gel aşağı gel aşağı. Gel takip et beni. Bak. Aa, çok garip dışarıdan bakmam ya kendime. Gel aşağı gel aşağı gel. İn şuraya. Şuraya gel şuraya gel. Kimsin sen ha? Ha? Kimsin? Yerine dursana be. Bak. Neden yaptığım şeylerin aynısını yapıyorsun? Aa, sinir birisin sen. Bir tık sinir birisin. Al ben de yaklaşırım böyle. Kimsin ha? Bana doğru düzgün cevap ver bak. Bak kalktı oradan izliyor. Kim bu kız ha? Baktığım yere bakma. Hep aynı şey. Ay. Bana vurdun mu sen? Bana vurdun mu? Ha?
Oh Catalina acıyor.
Koko?
Durdur şunu ne olur.
Nasıl? Koko? Neden böyle bir şey yapıyorsunuz?
Şaka yapalım dedi patron. Sen oldun ben de ne zaman bitiyor bu ya?
Sen...
Oo.
Bittin sen. Bittin sen. A Koko. Özür dileyecektim ama dilemeyeceğim. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Ya niye böyle saçma sapan şeyler yapıyorsunuz siz ha?
Şaka diye ayrı sıcakladım. Patron destek olayım diye geldim ben. Onun fikri değil mi patron?
Sen söyledin ha? Sen böyle bir şey yapalım dedin. Aferin, aferin. Koko bak. Çok sinirsin Koko. <laughs> Ama sinirlenemiyorum da sana. Çok komik duruyorsun.
Güzel olmuşum değil mi? Hep elbiselerini beğenmiştim zaten.
Koko sussana.
E, niye susuyormuşum? Kırmızı çok yakıştı bana, sen giydirdin.
Sen dedin.
Yo, öyle bir şey demedim.
E dedin diyor gayet.
Dedin ya patron, sen çağırdın.
A gerçekten. Koko.
Hayır.
Sana inanacağım.
Tek suçlu ben değilim ki.
Ya da sana inanmayacağım, vazgeçtim. Kaçıyorsun çünkü. Suçlu psikolojisi işte bu. Konuşamadım. Gel şuraya. Sinir ya. Tamam. Üstünü de değiştir üstünü. Çıkar o kıyafeti. Allah Allah ya. Sen ne yapacağız? Ha Bora? Ha? A
Gel hayatım gel.
Bir dakika. Bir dakika. Şaka mı yapıyorsunuz ya siz? Ha?
Ne şakası Catalina'm, gel hadi yemek yiyelim, otur sofraya hadi.
A gelme ya. Gelme tamam. Gelme. Bu kadar yaklaşma. Ya. Hayır. Bir anda Koko falan mı geçti yerine? Ne oldu anlamadım.
Otursana, nereye gidiyorsun? Elbise yüzünden yapıyorsun değil mi? Ben de daha iyi durdu diye oturmuyorsun. Kıskanç.
Tamam tamam bu kadar yaklaşma ama bana ha? Ha? Lütfen. Lütfen. Gelme. Gelme. Ya! Gelme işte ya. Hayır yani böyle bir de insanın kendisini kovalaması da çok saçma bir şey. Aa! Aha! Ya gelme ya. Niye böyle Ya? Kaç kişi var bu köyde Allah aşkına? <laughs> Şaka mı? Ya. Of, nereden kaçacağım? Hayır, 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 hayır. Orada da bir tane var. Hayır, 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 hayır. Şuradan, şuradan arkaya giderim. Arkaya giderim, şuradan, şuradan arkaya giderim. Tamam, tamam. Hayır, hayır. Oradan da geliyor. <laughs> Ya bu ne? Niye bu kadarsınız? Nerede? Arabayı alsam nereye gideceğim ki? Gidecek yerim de yok. Ah, şuradan, şuradan eve girelim. Şuradan, şuradan, şuradan köye gidelim. Şuradan gidelim. Ya hayır, neden bu kadar çok Catalina var anlamıyorum. Ne yaptı bunlar ya böyle? Uf, geliyor mu, takip ediyorlar mı? Buradan gördüler mi beni? Bence dışarı koşmaya devam ettiler. Sanki yoklar etrafta. Yoklar gibi. Yok gibi duruyor. Tamam, koş, koş, koş. Eve koş, eve koş, görmesinler. Eve girelim artık. Evim, evimde biri var mı? Kapattık, kapattık. Evde biri var mı? Oh yok, yok. Şükür. Of! Bu ne ya? Hayır, bir şaka yapacaklar, bir troll yapacaklar diye. Bu, bu, bu ne ya? Ha. Hayır ya. Of. Hayır, nasıl bir oyun yapıyorlar onu <laughs> anlamıyorum ki.
Hayatım niye öyle koşuyorsun öyle? Ne oldu ya?
Ne oldu mu? Ne oldu mu? Sizin yaptığınız şeylerle uğraşıyorum. Bir de ne oldu diyor ya. Hiçbir şey yapmamış gibi.